Evet, hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlere SGK tahsis numarası nasıl öğrenilir onu aktarmaya çalışacağım. Öncelikle telefonumuza e-Devlet uygulamamız yoksa onu Google Play veya App Store'dan indiriyoruz arkadaşlar. İndirdikten sonra e-Devlet'e giriş yapıyoruz. Giriş yaptıktan sonra altta arama kısmına tıklıyoruz ve arama kısmına arkadaşlar 4C emekli yazmamız yeterli. 4C emekli yazdığımızda altta bizde öneriler, yani arama önerileri geliyor. Burada okların gösterdiği gibi 4C emeklilik işlemleri evrak takibi kısmına tıklıyoruz ve giriş yapıyoruz. Giriş yaptıktan sonra SGK tahsis numarasını öğrenmiş oluyorsunuz arkadaşlar buradan. Ben şu an giriş yapamıyorum çünkü benim numaram yok. Siz buraya tıklayarak onu öğrenebilirsiniz. Evet, videomuz bu kadardı. Umarım bu video sizlere katkı sağlamıştır. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.